Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 21. bölüm çekimleri devam ediyor. Setten kısa bir videoyu sizler için paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisinin başrollerini Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin paylaşıyor. Bakalım 21. bölüm fragmanı ne zaman gelecek? Gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.